Muhammed ne yapıyorsun Muhammed?
İnşallah.
La kuş nerededir?
Aha orada.
Vay vay vay, nereden geldi lan bu?
Valla dışarıdan gelmiş.
Şaka yapayım. Bu odaya mı girmiş direkt?
Yo, bu odaya değil, mutfaktan girmiş. Ee, mutfaktaydı, aynı böyle uçuyordu. Anneannem bir de alamamış eline. Ben aldım onu.
Arkadaşlar şaka gibi. Ana benim evde kuşun aynısı. Yüzde yüz dişi bu arkadaşlar.
Bir de yavru daha.
Vallahi resmen evin içinde muhabbet kuşu gelmiş. Allah Allah. Oğlum ne ballı adamız lan. Bir de muhabbet kuşu kafesimiz var lan.
Aynen.
Vallahi var ya. Geçen arkadaşlar kuşlarımız kaçmıştı. Şimdi kuş yakaladık. Eline aldın mı hiç?
Aldım.
Şaka yapayım. Isırıyor mu çok?
Yo, ısırmıyor, yavru zaten.
Ana böyle. Gel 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 gel. Ana oğlum hiç, hiç şey yapmıyor lan bu.
Hı hı.
Arkadaşlar. <laughs> Lan Muhammed bu nedir?
Rengi de çok iyi.
He çok güzel bir kuş ha. Abi o bayağı zayıflamış. Su falan içti mi?
Su falan koyduk. İçmedi. Ben biraz içtirmeye çalıştım. Daha yeni biraz içti ondan.
Anam anam bayağı bir zayıflamış arkadaşlar.
Hı.
Yavru. Muhtemelen bence beş aylık falan var.
Bir de herhalde evcil ya.
Evet.
Normalde evcil olması bence direkt gezerdi.
He bırakalım bir.
Direkt evin içine gelmiş.
Oo bak ne güzel uçuyor bak. Anam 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 arkadaşlar.
Daha yeni uçuyordu.
Annemlere gelmiş. Vallahi şanslıyız ha bugün Muhammed. Yemin ediyorum var ya kardeşim. Neyse arkadaşlar, yani şimdi bunun kimin olduğunu bilemeyiz tabii ki. Sizin de böyle muhabbet kuşu var mı yok mu yoruma da yazmayı unutmayın. Vallahi garip bir şekilde eve kuş gelmiş. Kısmet tabii ama bayağı bir zayıflamış. Şimdi bunu yanında kafes de yoktur. Nasıl götüreceğiz lan?
Vallahi bir kutuya koymamız lazım.
Burada var mı kafes acaba?
Yok, burada kafes yok ama bir kutuya koymamız lazım.
Dükkanda var mıdır kutu?
Olabilir.
O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Muhammed nasıl yapalım? Bu kuşu kutuya koyalım arkadaşlar. Bağ evine gidelim.
Götürelim.
Beraber gidelim, geri gelelim. Tamam mı?
Aynen.
Ulan bağ evi de çok uzak arkadaşlar ya.
Yakın olsa şuradan şuraya.
Neyse bunu götürüp bırakıp geri geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Aramıza hoş geldin reis. Bu arada muhtemelen bu yerli bir muhabbet kuşu.
İsmini ne koyalım acaba?
İsmini ne koysak lan harbiden? Var mı aklına fikir? Dur lan, buna da takipçilerimiz karar versin.
Aynen.
Arkadaşlar yoruma yazın. Bu muhabbet kuşunun ismi ne olsun? Sizlerden de yorum bekliyorum. Bakın bizimkiler de böyle önüne su koymuşlar. Elma koymuşlar ama yememiş. Bayağı bir acıkmış. Ee, büyük ihtimalle yem yemek istiyor. Şimdi hemen bu kardeşi alalım. Bağ evine götürelim arkadaşlar. Orada kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar şimdi şu kutuyu. Yo benim çivili edelim üç beş tane yeterli olur. O da olabilir. Şimdi kutuya koyacağız. Bağ evine götüreceğiz. Kardeş elimize aldık arkadaşlar.
Ne oldu lan, vermedi lan bize anam bir şey vermedi lan.
Bu arada babamın Carlos arkadaşlar. Carlos değil mi bu?
Evet.
Nasıl büyümüş maşallah ya. Carlos ne haber?
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunların da daima yemleri, suları şuralar, şuralarda bir yerde arkadaşlar. Ciğer yiyor değil mi Gülnü?
Yavaş yavaş suyunu içiyor.
Ha bak suyu şu kapta. Ah. Bakalım kuşa ne yapacak? Gel.
Kuşları yakalayan bu muydu? Büyük güvercinleri yakalayan.
Ölüleri yakalıyor. Ben, ben yakaladım hesabı.
Allah Allah. Ya şerefsiz var ya.
Aslan gibi olmuş lan.
Evet, kutuya koyuyorum arkadaşlar. Kaçmaz değil mi? Şöyle bantlayalım. Evet, haydi hayırlı olsun arkadaşlar. Selam, nasılsın?
Teşekkür ederim kardeş. Sen nasılsın?
Selamünaleyküm. Köpeklerime böyle esnaflı bir şey ver de götüreyim ya.
Vereyim kardeş. Bak kalça kırıkı şey yapayım.
Evet, Mardin'e giderken arkadaşlar şöyle semtteki tavukçumuz Ali abinin yanına uğradık. E şu kalça kırığı değil mi abi?
Evet.
Onlar iyi oluyor ya. Etli oluyor, bir de seviyorlar onu. Onlardan alalım.
Kalça bir tane kalça kırıkı getirsin.
Başka ne oluyordu? Böyle yumuşak kıkırdak bölümleri oluyordu mesela etli.
O göğsün şey tarafı var da.
O yok değil mi şu an?
Bu
Hmm, şundan biraz alalım arkadaşlar.
onu sana ayrı şey yaparım ayrı.
Hep mama yediklerine sıkılıyorlar. Eyvallah, teşekkürler. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Ulan elimizden kaçırmayalım ha. Kapağı açıldı. Şimdi bu kardeşi yerine bırakacağız arkadaşlar. Bismillah diyelim. Yeni mekana hoş geldin diyelim kardeşe ve hayırlı olsun arkadaşlar. Bayağı tavuklarımız, yamyamlarımız geziyorlar. Vallahi keyif de var ya, bunların keyfi arkadaşlar. Baksana dalyan gibi olmuşlar. Yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar. Aa, on numara beş yıldız. Çimenlerimizi de budamamız lazım. Yani bayağı bir yeşermiş arkadaşlar. Bu önümüzdeki günlerde makinesini aldık Allah'a şükür. Güzel bir budama yapacağız. Evet, gölümüze bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir. Şimdi bu sıcak havalarda balıklar görünmüyor. Yani mağaraya gidiyorlar. Kayaların altına giriyorlar. Ama neyse, çıkarlarsa göster, çıkmazlarsa yapacak bir şey yok. Bu arada bahçe nasıl olmuş arkadaşlar? Yemyeşil. Şöyle göstereyim. Yani bayağı bir güzel oldu gerçekten. Şurası kaldı sadece yeşil olmayan yer. Yani çim yoktur orada. Orayı çimlendireceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, şimdi şu kuş kardeşimizi yuvasına koyalım. Orada devam ederiz inşallah. Evet, şimdi içeri giriyoruz. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Kapıyı açık unutmuşuz. Ama ulan var ya Muhammed. Niye gitmediler sence?
Akıllı.
He?
Akıllı da.
Hayır. Çünkü yaylı sistemi yaptık bak şimdi.
Hmm.
Yani açsam bile arkadaşlar kapı geri kapanıyor. Muazzam bir sistem oldu gerçekten.
Hmm.
Muhammed şunu tutar mısın? Bak üst kapağı açılabilir. Ben içeri gireyim arkadaşlar. Şöyle bir Bismillah diyelim, bakın şu yay sayesinde. Kapı yani sorun olmamış. Şöyle bir. Oo, selamünaleyküm, selamünaleyküm kuş kardeşler. Muhammed verebilir misin?
Efendim? Tamam. Elimi alayım vereyim mi yoksa tutayım?
Yok yok, şöyle alayım. Lan oğlum kapı açıldı. Kapı açın Muhammed, kapıyı kaçmasın. Şöyle arkadaşlar salıyorum. Salıyorum. Evet, kapağı açtık. Evet. Şimdi bu ilk başta uçmasını istemiyorum. Şöyle yemin olduğu yere bırakacağım arkadaşlar.
Anam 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 anam. <laughs> Reis hoş geldin reis. Vallahi arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinde. Hepsinin keyfi yerinde vallahi. Oo. Aralarına bayağı bir küçük kaldı. Neyse şimdi bunlar onunla tanışırlar. Oynarlar. Ya şu var ya, şu benim en sevdiklerimden. Bir de şu kardeşi çok seviyorum arkadaşlar. Hepsini seviyorum ya. Sevmediğim yoktur açıkçası. Anam sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Maşallah maşallah. Muhammed. Güzel olmuş mu içerisi?
Valla güzel olmuş ya.
Değil mi? on numara beş yıldız arkadaşlar. Bakalım şu sevdalar yumurta yapmış mı? Evet, şu an için yumurta yapmamışlar. İyi bir sıkıntı yok. Yapmalarını da istemiyorum aslında. Böyle daha iyi. Ha nerede o kuş? Anam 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 şurada arkadaşlar bakın. O suları var taze taze. Yemleri var. Ortamları çok çok güzel. Bazı arkadaşlar demiş ki abi işte buraya girip kaçabilirler. Ulan mantıklı aslında, hani parçalayıp kaçabilirler belki. Hatta bakın oradaki yeşilliği yani gitmişler ve yemişler. Ama kaçacaklarını sanmıyorum. Yani öyle bir terbiyesizlik yapmazlar herhalde. Ya da ben yine de riske girmeyeyim. Şunun etrafını kapatayım. Sizleri dinleyeyim. Buradaki çimler kurudu maalesef. Burayı kapatınca buraya sulama gelmedi. Ve buradaki çimler kurudu maalesef arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, bayağı bir kuşumuz oldu, sayalım mı? Aha bak. Yeni yuvaya demiş lan. Anam orada mı yuva yapacak acaba? Ne yapacak arkadaşlar? Bayağı güzel duruyor. Kaç tane kuşumuz var bir sayalım. Şurada bir yerde var mı? Şunun içinde de yoktur. Tamam, hepsi burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane kuşumuz var. Ama kaç tane dişi, kaç tane erkek inanın bilmiyorum. Karışık burada yaşıyorlar, takılıyorlar kendi kafalarına göre. Evet, yeni kuşumuz hayırlı olsun. Şimdi buradan çıkalım. Ya bu sistem var ya, iyi ki yapmışız arkadaşlar. Gerçekten iyi ki yapmışız. Yani benim hoşuma gitti. Bakın kapıyı açık unutmuşuz. Ama gördüğünüz gibi kapı kendi kendine çekilmiş zaten, açılmamış. Evet, şimdi buradan çıkalım. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz. Evet, bir tane hain gördük arkadaşlar. Bakın kediye bak, kediye bak, kediye bak. Aa, gördünüz mü? Aa, gidiyor bak şerefsiz hain kedi. Bakalım arkadaşlar kaçtı mı? Ulan var ya, ama Allah'tan yiyemiyor. Geçen gün geldiğimde şöyle yapmıştı. Bu arada buralar da yeşermiş lan, bayağı bir güzel olmuş. Şöyle bir geçelim. Bak geçen gelmiştim arkadaşlar. Şurayı Lucky eşmiş diye. Bu daha çok eşmişti. Ben geri böyle kapattım ama bakayım. Evet, şu an kapalı. Yani bildiğiniz burayı eşmiş. İçeri girmeye çalışmış. Ama tam tamamlayamadan ben geldim. Ya şu an tüy döküm dönemi. Bu kuşlar da bayağı bir Maalesef tüy döktü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani burayı komple temizlememiz gerekiyor. Şöyle kapatalım tekrardan. Kuşlarımızın da yeri çok güzel. Şu zeytin ağacımızı da toplamamız lazım. Bayağı güzel zeytinler çıkmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, şimdi Muhammed sıra neyde biliyor musun? Köpeklerimize aldığımız o tavukları yedirmekte. Mama ye ye bıkmışlar. Sen de bıkmaz mısın?
Aynen.
Bıkarız değil mi? Ve daha sonra arkadaşlar şöyle güzelce gölümüzü bir temizleyeceğiz. Hep beraber güzel taze su ekleyeceğiz ve içinde biriken filtredeki kötü suları, pis suları yani dışarıya göndereceğiz. Evet, birazdan devam edeceğiz. Evet, şöyle arkadaşlar köpekleri saldık. Hayır Rita. Hayır. Ben vereceğim size. Şöyle bir çıkalım kardeş. Rita çık. Çık. Şu yemi alalım. Güzelce içeri atalım arkadaşlar. Evet. Kendi kafalarına göre yerlerse arkadaşlar burada bir hiyerarşi düzeni bozulur. Kendimiz böyle. Oo, bu arada bayağı etli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu her zaman vermiyorum. Arada bir, yani haftada bir defa. Bazen iki defa. iki üç haftada bir defa oluyor. Bakın şimdi tavuk tavuğun etini yer mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Lan gel. Yüce Onos al. Al. Bak şimdi. Gördü mü? Görmedi. Bize bir tane yamyam tavuk lazım. Tavuklar neredesiniz? Gel gel gel. Şöyle çağıralım da.
Hı.
Ulan neredesiniz? Oğlum bunlar nerede Muhammed?
Hı.
Gel gel gel. Aa, ta oradalar. Neyse atayım şöyle bir. Al oğlum. Ulan bunlar niye yemiyor lan? Görmediler ki daha. Neyse birazdan gelirler.
Hı.
Şu kardeşlere güzelce afiyetle yedirelim. Muhammed unutturma. Max'le Barut'a da verelim arkadaşlar. Bizim komşumuzun köpekleri. Şimdi şunlar güzelce yesin. Sıra Rambo'yu ve Carlos'a Cookie kaldı. Onları çıkartacağız. Şu kardeşlere biraz daha verelim arkadaşlar. Oo abi şuna bak ya. Baksanıza arkadaşlar. Ya yemin ediyorum. Oh. Bazen bunları vermek lazım. Çünkü her zaman yemek yediklerinde, mama yediklerinde sıkılıyorlar. Bunu yerlerse gayet mutlu oluyorlar arkadaşlar. Keyifleri yerine geliyor. Bir de şu an hava sıcak aslında. Ben geceden geceye veriyorum ama sıkıntı yok. Artanı dolaba koyacağız. Şöyle gariban Lucky'yi biraz sevindirelim. Topu oradaydı arkadaşlar. Topunu alalım bir. Muhammedciğim şuradan Lucky'nin topunu verebilir misin? Bak tam da orada arkadaşlar. Oğlum daha biz gidemeden girdin. Lucky çık. Şerefsiz. Neyse Muhammedciğim atar mısın topu?
Aha böyle bir top. Lucky. Bir daha boş yere atlamak yok, tamam mı? Nasıl mutlu bak. Aferin. Bravo Lucky'ye. Suyu zaten birazdan ters yıkama yapacağız. Yani şimdi küçükleri göndereceğiz. Lucky şöyle bir oynasın dedik. Rita girmiyor. Pek fazla girmiyor. Yani arada bir giriyor. Lucky gel. Bırak. Aferin Lucky'ye. Çok seviyor arkadaşlar. Yani Lucky'ye su olsun, çamurlu olsun. Hiç önemli değil. Lucky gel. Gel. Buraya gel. Bak şimdi. Lucky. Hayır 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 hayır. Oo ulan ne güzel atlıyor ya. Vallahi canım çekti arkadaşlar. Gel. Lan oğlum üstümüzü kirlettin lan. Ya buradan misafirliğe gidecektim. Üstümü mahvettiler. Gel. Biraz daha atla. Oo bak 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 bak. Son bir defa daha sizin için yaptırıyorum. O da bak bak ne almış. Lan gel önümde niye silkeleniyorsun? Lucky buraya gel. Biraz çimenlere bassın. Patileri temizlensin. Lucky. Aferin otur. Tek bildiğimiz bu. Selam ver Lucky. Selam ver. Selam. Aferin sana. Başka da bir şey eğitmedik arkadaşlar. Lucky. Bu onun için güzel bir antrenman kaynağı aslında. Kasları da gelişiyor. Kondisyon antrenmanı da yaptırıyoruz aynı zamanda. Lucky gel. Gel. Oh. <laughs> Ama işte havuz geniş değil arkadaşlar. Geniş olsaydı mesela güzel bir uzun atlama yapabilirdi. Hatta şu uca doğru atalım. Lucky gel. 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 Lucky. Buraya gel. Şöyle uca doğru atalım. Ala. Oo. Vallahi var ya Lucky, keyfin yerinde ya. Rita sen de atlasana kız. Muhammed bir gelsene. Sen kamerayı tut. Ben şu Rita'yı suya atacağım arkadaşlar. Burada burada Lucky. Burada lan. Şu an kamerayı Muhammed'e verdim. Evet, Rita'yı atıyoruz. Hoppala. <laughs> Oo. Lucky. Hoppala. Bak yaklaşsana bir Rita'ya bak. Aferin kızıma. Lucky. Bak Lucky'ye uzun atlama yapacağız arkadaşlar. Gel. Biz gölü niye yaptık? Balıklar için yaptık. Onlar yüzüyor. Bir de Lucky için yaptık. Lucky.
Hoppala. Ya kral ya. Bak nasıl sevdi. Rita'yı görüyor musun? Çıkmak istemiyor. Ve çıktı. Oh. Oh oh oh. Lucky son. Oğlum nasıl alıp çıkıyor lan, değil mi?
Allah. Bizden easy.
Gel.
Bence Rita'yı bir daha suya at.
Yo yeterli. O zaten isterse giriyor aslında. Lucky gel. Aferin Lucky.
Nasıl çıkıyor?
Değil mi? Evet, bu tatlı kardeşleri içeri koyduk arkadaşlar. Lucky hala topa bakıyor. Güzel yerlerini hemen temizledik. Yemek vermeyeceğim bugün. Çünkü tavuk yediler arkadaşlar. Yani yemek fazla vermek bir anlam ifade etmiyor. Bugün zaten e, toklardı. Biraz tavuk yiyince keyifleri yerinde, sularını tazeledik. Görüşürüz Lucky. Kendine iyi bak. Rita, görüşmek üzere. Bayağı mutlular. Bir de akşam çıkartırız. Keyifleri on numara olur. Şimdi sıra Rambo Reis'i çıkartalım. Rambo'ya çaktırmayın, bir sürpriz yapacağız arkadaşlar. Rambo'yu da suya atacağız. Tamam mı? Rambo sudan nefret ediyor. Yemek vermeden önce Rambo'yu suya atalım. Tamam mı Muhammed?
Ha.
Hiç gördün mü Rambo'nun yüzdüğünü?
Yok valla.
Bugün göreceksin işte.
Lucky gördüm, Rita'yı gördüm ama Rambo'yu görmedim.
Evet, Rambo'yu birazdan suya atacağız arkadaşlar. O da güzelce böyle içinde yüzsün. Keyif yerine gelsin. Oo vallahi var ya. Ulan bu suya kim girmek istemez? Sen girmek ister miydin?
Girerim.
Atayım seni de. Evet Rambo Reis gel. Üstüme zıplama Rambo. En gıcık aldığım hareketin. Hayır, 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 hayır gel. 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 Sana şöyle bir tavuk vermeden önce seni kandıracağım. Hayır Rambo bekle. Bekle. Şimdi suya atacağız bunu arkadaşlar. Ay. Ay arkadaşlar kaç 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 kaç. Hazır mısınız? Atıyorum. Aslanım benim, bak gel gel yakından çek, yakından çek. Rambo, Rambo. <laughs> Ay var ya, efsane oldu yemin ederim. Rambo hiç sevmiyor ama güzel bir şey, kötü bir şey değil yani. Rambo. Bak içiyor da böyle içeri. Gel al, al Rambo, al, al oğlum. Al oğlum. Güvenmemeliydin Rambo, gel buraya. Arkadaşlar yine atacağız. Ay. Hazır mısın? Rambo. Aslan oğlum benim. Çık bakayım oradan.
Ya kral ya. Bu arada üstüm battı. Berbat oldu. Neyse değdi ama. Bence değdi arkadaşlar. Yine değiştiririz kıyafetimizi. Şimdi Rambo'yu ödüllendirme zamanı. Rambo'nun yemeğini vereceğiz. Gel oğlum. Oh. Yarasın aslanıma. Havuzdan sonra yemek keyfi arkadaşlar. Rambo Reis de şöyle keyifle yesin. Karnı güzelce doysun. Şimdi onun yerini temizleyeceğim. Ve daha sonra Carlos'la Cookie'yi çıkartacağız. Evet reis, afiyet olsun arkadaşlar. Kilosu, fiziği, her şey yerinde. Çok keyifli bir köpek arkadaşlar. Yani ufak şeylerden de mutlu olmayı başarabiliyor gerçekten Rambo Reis. Şöyle afiyetle kemiğini, yemeğini, etini artık neyse yesin. Birazdan onu da içeri koyacağız. Evet, Cookie ve Carlos Reis çıktı arkadaşlar. Muhteşem ikili. Cookie'yi suya hiç atmadık Muhammed. Bence bugün Cookie de suya girsin. Değil mi? Hiç atmamıştık. Gel istersen Muhammed şu Cookie'yi bir operasyon çekelim. Evet yakaladık Cookie. Ya şu tatlıya bak ya. Bayağı bir kilo aldı geldiğinden beri. Çok şükür burada hiçbir hayvanımız aç kalmıyor arkadaşlar. Baksana tosun gibi olmuş. Hazır mısın Muhammed?
Hı.
Bu nazik olduğu için bunu atmayacağım. Şöyle yavaşça içine bıraktım arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Bak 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 nasıl yüzüyor bak. Abi helal olsun ya. Helal olsun vallahi çok güzel yüzdü. Ulan Cookie. Çok tatlı yüzdü arkadaşlar. Bence puanımı aldı. Yüzme puanından başarılı geçti arkadaşlar. Evet şimdi Muhammed bunları da besleyelim bence.
Aynen.
Gelin bakalım tosunlar.
Bunlar tutsan, ben de tutsan şaşırıyorum.
Korkuyor musun?
Bu bir saldırıyor.
Yok yok bir şey saldırmıyor lan bunlar. Evet şimdi kurdumuza, siyah kurdumuza şöyle al oğlum. Aman düşürdün. Cookie. Cookie gel. Al. Al gel buraya gel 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 gel. Gel çirkin şey. Lan niye gelmiyorsun? Neyse al. Gelmeye çekiniyor herhalde. Vallahi buraya geldi var ya yani. Çıtı pıtı bir köpekle arkadaşlar. Şu an dalyan gibi bir köpek oldu.
Bıraktı yemeğini.
Çok yemiyorlar. Havalar sıcak diye mi bilmiyorum ama. Yani bu iki üç gündür çok fazla yemek yemiyorlar arkadaşlar. Cookie etin orada. Dur bir tane daha vereyim şuna. Şöyle arkadaşlar. Oo, abi şuna baksana ya. Bak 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 Cookie gel. Al kızım.
Atıyorum çünkü gelmiyor arkadaşlar. Rick de böyleydi. Rahmetli Rick. Maalesef o da böyleydi arkadaşlar. Cookie sanırım toksun. Çünkü baksana karnı bayağı bir şişko arkadaşlar. Carlos acımadan gömüyor. Affetmiyor arkadaşlar. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Fıtratını değiştirmeden bütün etleri gömüyor bak. Cookie'yi gördünüz mü bak. Aldı. Acaba nereye götürecek? Bak götürdü oraya bıraktı. Neden? Carlos yemesin de ne oluyorsa olsun dedi arkadaşlar. Nasıl mutlu bak. Carlos afiyet olsun oğlum. Vay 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 maşallah. Hadi kral sana da afiyet olsun. Kilosu, fiziği, her şeyi çok çok iyi oldu maşallah. Tosunumuz yedi arkadaşlar. Evet şimdi şöyle bu kısmı açıyoruz arkadaşlar. Gölümüzü ufaktan temizleyeceğiz. Şöyle. Sistemi buradan kapatacağız. Hemen yapalım. Ulan bir elimizde kamera, bir elimizde alet. Evet şimdi de iki numaraya getirdik. Ve şimdi tekrardan sistemi çalıştıracağız. Şöyle yapalım. Şimdi pisliğin dışarıya çıktığını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Oo bayağı bir birikmiş hem de. Gördüğünüz gibi bayağı bir yeşil arkadaşlar. Bunların hepsi yosun. Neyse şimdi o güzelce temizlensin. Pislikler gitsin arkadaşlar. Ben temiz suyu şu an dolduruyoruz içine. Evet şimdi tavuklara tavuk vereceğiz. Az önce tavuklar ortalıkta yoktu. Gel. Ha. Bak şimdi sakince yaklaştı. Lan ne yapıyor lan? Oha. Sürüye ihanet ettiği için adamı vurdu arkadaşlar. Evet şimdi kuşların olduğu yere geldik. Bu arada bu yavru arkadaşlar şu siyahla balonun yavrusu. Yani garip bir şekilde kırma böyle çıktı. Şöyle göstereyim detaylı bir şekilde. Şimdi kuşlarımızın sularını tazeleyeceğiz. Ve onlara güzelce yemlerden vereceğiz arkadaşlar. Burayı temizleyeceğim ama bir türlü elim denk gelmiyor. Yani işte şunların yerini temizle, diğer köpeklerin bakımı, bayağı bir üstünde yük var arkadaşlar. Yani o yüzden buraya da elimi vuramadım ama burayı komple bir temizleyip güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bunlar da tüy değişiminde. Gördüğünüz gibi bayağı bir tüylerini dökmüşler. Şimdi şunların da güzelce yemlerini, sularını verelim. Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Evet şöyle güzelce yemlerini verdik kardeşlerimizin. Afiyet olsun krallar, reisler, adamlar.
Şöyle güzelce yemlerini yesinler. Oh, bunlar yedikçe ben doyuyorum arkadaşlar. Bunlar yedikçe benim keyfim yerine geliyor gerçekten. Ula siz de yiyin, siz de yiyin. Çekinmeyin ula. Yiyin, dişiniz varken, canınız sağken yiyin arkadaşlar, değil mi? Şimdi aç kalırsanız olmaz. Bakın şunların tatlılığına bakın ya. Maşallah yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bunlara da afiyet olsun. Buradan çıkalım. Bak az önce Rita bize sürpriz yaptı. Yerini temizledim. Yine dışkı yapmış. Doğru mu Rita bu yaptığın? Doğru mu? Hiç etik değil ya. Bu arada bu sarmaşıklar da gördüğünüz gibi bu tarafa doğru geliyor. Bayağı bir kapattı. Işıkları da yaptık bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, haberini vereyim. Gördüğünüz gibi tüm kafeslerin ışıkları yanıyor. Hatta yan taraftaki kafeslerin ışığı bile yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kim yaptı? Her zamanki gibi Hasan kardeş yaptı. Lakabı arkadaşlar biliyorsunuz Hilmi'ydi. Böyle küçük boylu ama yüreği mangal gibi büyük. Geldi ulan dedi, ben yaparım dedi bu ışıkları, sağ olsun yaptı. Evet, ufaktan videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Son şu kardeşler de veda edelim. Güzelce hepsi yemeğini yedi. Karınlarını doyurdular. Bir sonraki videomuzda da görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.